Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu güzel modelin yapılışını öğreneceğiz. Modelimiz tamamen sık iğneden oluşuyor. Ben iki ip kullandım. Açık renk olanlar koton ip, koyu renk olanlar jüt ip kullandım. Yani göstereyim kullandığım malzemeleri. Jüt ip kullandım. Hasır ip de deniyor. Şu kalınlıkta. İpim iki katlı. İki katlı, istediğiniz markayı kullanabilirsiniz. Tığ işi koton ip kullandım. Örgü ipi olmasın. Dediğim gibi tığ işi kullanılacak koton ip. 4 katlı. Şöyle göstereyim. 4 katlı 4 numara tığ ile yapılıyor. Jüt ip istediğiniz markayı kullanabilirsiniz. Koton ipte yakut koton, tığ işi kullanılan ipi, örgü ipi değil, tığ işi kullanılan ipini kullanabilirsiniz. Gilan kotonu kullanabilirsiniz. Ben yakut koton diye yazıyorum. Sürekli mesaj geliyor. Alize koton ip olur mu diye. Hayır, alize koton değil, o örgü ipi. Tığ işi kullanılacak pamuklu ipi kullanmanız gerekiyor. %100 pamuklu. Bu modeli tam tersi de yapabilirsiniz. Ben şu uzun kısımlarını açık kremle yaptım. Siz şu iç kısmı, koyu kısmı krem yapıp dış kısmı da krem yapabilirsiniz. Ben o şekilde de yapıp Instagram hesabıma atacağım. Oradan da bakabilirsiniz görünüşü nasıl oluyor diye. Bu videomu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basın. Aklınıza takılan herhangi bir yer varsa ya da beğenmediğiniz bir şey varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Daha fazla bilgi almak istiyorsanız Instagram hesabımdan iletişime geçebilirsiniz. Açıklama kısmına Instagram hesabımı yazacağım. Oradan tıklayıp bana ulaşabilirsiniz. Daha fazla model için Instagram hesabıma bakabilirsiniz. Şimdi modelimize başlayalım. Pamuklu ipimizi alalım. 55 tane zincir çekeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 4, 25, 26, 27, 8, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 9, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55. Tam 55 tane zincir çekiyoruz. Bu yandaki zincire değil, bu yandaki zincire batıyoruz. Pardon, özür dilerim. Bu yanındaki zincire batıp sıra sonuna kadar sık iğne yapıyoruz. Normal sık iğne. Sıra sonuna kadar bu şekilde sık iğne yapıyoruz. Her deliğe bir tane batarak, yani her zincire bir sefer batarak sıra sonuna kadar sık iğne yapıyoruz. İkinci sıra da bu şekilde olacak. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapıyoruz. Şimdi sıra sonuna kadar her deliğe birer tane sık iğne yaptım. Şimdi ikinci sıraya dönüyoruz. İkinci sıra da aynı şekilde olacak. Şu ipimi de şöyle tığımın üstüne doluyorum. Normal sık iğne yaptım. İpimiz de bizle dolaşacak. Pardon, normal zincir çektim. Dönüyorum. Artık ipimiz de bizimle beraber gelecek. Şimdi bir zincir çekeyim. Bu deliğe batmıyoruz. Bu zincir bir sık iğne olmuş oluyor. Sonra yanındakine batıyoruz. Ve sıra sonuna kadar her sık iğnenin tepesine batıyoruz. Sıra sonuna kadar sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde yanındakine bir sık iğne, hepsine birer tane sık iğne yapıyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde. Videoları aralarda kesiyorum çünkü videolar çok uzun oluyor. Yüklemesi de sıkıntı oluyor. İzlerken de zaman kaybetmemek için sıra sonuna kadar aynı. Sıra sonunda görüşürüz. Sıra sonuna geldim. Sonuncu sık iğnemi de yapıyorum. Şimdi bu iple işim bitti. Jüt ipimi alıyorum.
Jüt iple bir zinciri yapıyorum. Şu ipinizi sıkı tutun. Artık jüt ipe geçiyoruz. Bununla bir zincir çekin. Bununla böyle sıktırın. Sonra dönüyoruz. Bu pamuklu ipimiz burada duracak. Onu kullanmıyoruz. Şimdi her sık iğnenin tepesine tekrar iki sıra sık iğne yapıyoruz. Jüt iple. Bu ipimi de böyle bu şekilde yürütüp saklıyorum. Bu şekilde bütün sık iğnelerin tepesine jüt iple birer tane sık iğne yaparak sıra sonuna kadar bu şekilde yapıyoruz. Şimdi sıra sonuna geldim. Bu ilk başlangıçta zincir çektiğim yer. Oraya da bir tane batıyorum. Sonra tek zincir çekip dönüyorum. İlk sık iğneye batmıyoruz. Çünkü bu zincir bir sık iğne. Yanındakine batarak başlıyorum. Şimdi sıra sonuna kadar tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Her sık iğnenin başına birer tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerliyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde yapıyoruz. Sonuna geldim. Sonuncu ilmeğimi yapacağım. Sonuncu deliğe batıyorum. Tığımın üstüne alıyorum. Ve bu tığ, bu daha önceki sıralarda yapmış olduğum koton ipi de tığımın üzerine sarıyorum. Bu şekilde üçünün bir çekiyorum. Yoksa bu şey daha kötü duruyor diğer sırada alırken. Şimdi koton ipimizi alıyoruz. Bir zincir çekerek başlıyoruz. Şimdi ilk deliğe batıyorum. Ama diğer sırada yaparken ilmeğin tepesine batacağız, zincire değil. Bir zincir, sonra ikinci deliğe batmıyoruz ama onun hizasındaki şu yapmış olduğum ilk sıra kotonun tepesine, aynı hizadaki sık iğnenin tepesine batarak ipimizi alıyoruz.
Şu ipimiz çok gevşek olmasın tığdaki. Dediğim gibi aynı hizadaki ilk sıranın tepesine batıp ilmeğimizi alıyoruz. İkisini birlikte çekiyoruz. Şimdi sıradaki sık iğnenin tepesine normal sık iğne, ikinci sık iğnenin aynı hizasındaki bir ilk sıranın, yani ilk sıranın tepesinden batıyoruz. İpimizi alıyoruz. İkisini birlikte çekiyoruz. Bu şekilde yapıyoruz hep. Yanındaki sık iğneye bir tane sık iğne, ikinci sık iğneyi oraya batmıyoruz. Aynı hizada ilk sıranın, yani bu iki sıranın ortasına batıyoruz. İpimizi alıyoruz. İkisini birlikte çekiyoruz. Yanındaki sık iğneye bir tane sık iğne. Bu sık iğneye batmıyoruz. Aynı hizadaki iki sıra kotonun arasında, yani ilk sıranın tepesine batıp bu şekilde uzun bir sık iğne yapıyoruz. Yanındaki sık iğneye bir tane, onun yanındaki sık iğnenin hizasında iki sıra koton ipin tam ortasına, yani ilk sıranın tepesine batıyoruz. İpimizi alıyoruz. Ne çok gevşek ne çok gergin olacak burası. Sonra yanındakine tekrar. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapıyoruz. Sonuna geldim. Son sık iğnemi de yapıyorum. Bir zincir çekip diğer sıraya dönüyorum. Her sık iğnenin tepesine bir tane sık iğne yapıp sıra sonuna kadar bu şekilde yapıyoruz. Her sıranın sonuna kadar bu şekilde sık iğne yapıp devam ediyoruz. Sıranın sonuna geldik. Son deliğe batıyoruz. Bu ipimizi de tığın üstüne koyuyoruz. Bu şekilde çekiyoruz. Şimdi diğer ipimize geçiyoruz. Şimdi aynı işlemleri şu son 4 sırayı aynı işlemi bir daha yapacağız. Bir seferde aynı işlemleri gösterip püskülü göstereceğim.
İpimizi geçirdik. Bir zincir çekiyorum. Bu ipimizi sıktırın, bol olmasın. Şimdi her sık iğnenin tepesine birer tane sık iğne yapıp sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Hep sık iğne yapıyoruz. Sadece şu krem renkte uzun olarak sık iğne yapıyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde sıra sonuna kadar sık iğne yapıyoruz. Sıra sonuna geldim. Son sık iğnemi de yapıyorum. Tekrar bir zincir çekip dönüyorum. Her sık iğnenin tepesine bir sık iğne yapıyorum sıra sonuna kadar. Aynı işlemi sıra sonuna kadar yapıyoruz. Sıra sonuna geldim. Son sık iğnemi de yapıyorum. İpimi batıyorum. Koton ipimi de tığımın üstüne sarıyorum. Normal sık iğnemi yapıyorum. Şimdi koton ipe geçiyoruz tekrar. Şu ipimi şöyle getireyim. Çok dolanıyorlar birbirlerine. Şunu şöyle sıkı tutalım parmağımızda, yoksa çok gevşiyor. İpimizi oradan geçirelim. Bir zincir çekip ilk sık iğneye bir sık iğne. Şimdi ikincisine aynı hizaya gidip şu en son yaptığımız uzun şeyin tepesine iki ipin arasına batıp ipimizi alıyoruz. Sık iğne yapıyoruz. Sonra yanındakine bir sık iğne. Sonra bunun tepesine batmıyoruz. Aynı hizada aşağıda olanın tepesine iki ipin ortasına batıyoruz. Birlikte çekiyoruz. Tekrar bir sık iğne. Buna batmıyoruz. Aşağı inip bunun tepesine iki ipin ortasına batıyoruz. Şu ipimi biraz sıktıralım.
Yanındakine bir sık iğne. Yanındakine batmıyoruz. Aşağıya inip şu yaptığımız uzun şeyin tepesine ama iki ipin ortasına batıyoruz. Yanındakine bir sık iğne. Onun yanındakine tepesine batmıyoruz. Aşağıya yaptığımız uzun şeyin tepesine ama iki ipin arasına batıp ipimizi alıyoruz. İkisini birlikte çekiyoruz. Bunu da bu şekilde sıra sonuna kadar aynı şekilde yapıyoruz. Sıra sonuna geldim. Son sık iğnemi de yapıyorum. Bir zincir çekip dönüyorum. İlk sık iğnenin tepesine batıyorum. Ben bir zincir çekip dönüyorum ama zincire batmıyorum. Sadece sık iğnenin tepesine batıyorum başlarda artık. Sıra sonuna kadar bu şekilde bütün sık iğnelerin tepesine batıyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde yapıyoruz. Şimdi size kısaca bu şekilde devam ediyor artık. Videonun devamında gerisini çekmeme gerek yok. Bu şekilde ben sadece şu uzun bacakları sayacağım. Bu şekilde kaç sıra diye size kaç sıra toplamda olduğunu söyleyeyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 tane şu uzun bacaklardan var. 15 tane aynı şekilde olacak. Bittiğinde de aynı bu şekilde bitecek. Şimdi ben gelirken bu uzun bacakları yapmıştım. Dönüşte sık iğne yapmıştım. Bu sık iğneyi yaptıktan sonra son sırada o şekilde bitiyor. Tekrar sayayım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 sıra uzun bacak var. İsterseniz daha geniş olsun istiyorsanız daha da devam edebilirsiniz. Şimdi püskül de göstereyim. Püskül de zaten çok kolay. Şu genişlikte ip kesiyoruz. Ben şimdi iki tane keseyim.
Şimdi bu uzunlukta kestiğim ipi ortadan ikiye katlıyorum. Ortasından tutuyorum. Şimdi koton yaptığımız yerlere koton ip gelecek. Jüt ip yaptığımız yerlere jüt gelecek. Şimdi iki sıranın ortasından batarak yapıyorum. Tam ortasından ipimi alıyorum. Oradan geçiriyorum. Bakın, ipimi oradan geçirdim. Diğer uçlarını da alıp çekiyorum. Bir daha göstereyim. İpimi ortadan katlıyorum. Tam ortasından tutuyorum. Bakın iki koton iple iki sıra yaptığımız koton ipin ortasından batıyorum. İpimi oradan alıyorum. İlmeğimin arasından böyle tığınızla da alabilirsiniz. İlmeğin arasından iplerimi alıyorum. Çekiyorum. Bu şekilde bir tane daha göstereyim. İpimi katlıyorum. Tam ortasından iki koton ipin arasından, iki sıra ipin arasından ipimi geçiriyorum. İlmeğin arasından diğer uçlarını da geçiriyorum. Bu şekilde. Sonra jüt ipleri de yaptıktan sonra boyunu düzeltirsiniz. Jüt ipleri de yaptıktan sonra boyunu düzeltebilirsiniz. Bu şekilde yapımı çok kolay. Sadece şu uzun bacaklar modele hareket katıyor. Yoksa gerisi hep sık iğne. İki renkle yapılan. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Aklınıza takılan bir şey varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Açıklama kısmına Instagram hesabımı ekleyeceğim. Oradan daha fazla model için Instagram hesabımı takip edebilirsiniz. Bunu benim jüt ipim ütü olabiliyor. Bunu ben tersten ütülüyorum. O zaman bu şekilde dümdüz duruyor. Siz ipinizi muhakkak bir kenarında ütüyle deneme yapın. Ütüye dayanıklı mı diye. Eğer öyle değilse muhakkak ütü bezi koyarak ütüleyin. Benim ipim ikisi de dayanıklı. Ben ütüledim, dümdüz duruyor. Siz de kontrol edin ipinizi, ondan sonra ütü yapın. Daha fazla video için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.